Bugün pazarcı kardeşler Şerafettin ve Selahattin'in yerindeyiz. Pazarcı kardeşlerin mekanı kasap yolunun üstünde. Şimdi onlarla konuşup bu mesleğe ne zaman başladıklarıyla ilgili ve neden burada pazar yeri açtıklarıyla ilgili sorular soracağız. Merhabalar efendim.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz efendim, sizden. Biz de sizleri bekliyorduk.
Teşekkür ederim efendim. Ee, burası biraz sakin bir yol biliyorsunuz, kasap yolu üzerinde ve siz burada e, güzel bir pazar yeri açmışsınız. Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Doğrudur efendim. Şimdi efendim biliyorsunuz ki yeni yapılan iş olanakları sayesinde bu yol artık çok eee, fazla şekilde işlenik hale geldi. Bakın mesela müşterimiz de geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun, ne vereyim size? Bakın çok güzel karpuzlarımız geldi daha yeni. Kesmece de verebilirim. Gel bak abi bak şunu.
Allah biraz bakınayım dedim de. Şeftali bakıyordum da. Yok galiba.
Şeftali, şeftalimiz de var tabii ki. Şöyle vereyim. Bak abi tadına bir bak bir. Eğer beğenmezsen bedava. Şöyle keseyim sana. Bir dakika. Buyurun buyurun, afiyet olsun. Nasıl efendim, beğendiniz mi?
Vallahi tam olmamış gibiler ya.
Olmamış mı efendim? Bakın bunlar daha yeni tarladan.
Belki de bana öylesi denk gelmiştir, bilemiyorum.
Bir dakika, başka bir tane keseyim ben size. Bak şöyle arkalarda bir tane buldum. Bir de efendim buna bakın. Buna bakın.
Bakayım hemen. Yok ya, hiç beğenmedim ben.
Efendim nasıl beğenmediniz ya?
İlginize teşekkür ederim ben diyorum. Kolay gelsin.
Tamam efendim, görüşmek üzere. Bazı müşterilerimizin böyle efendim eee, tadı tamamen zevki yoktur. O yüzden böyle beğenmiyor bazıları. Yani siz onları aldırış etmeyin.
Selahattin abi kameramanlar geldi bak. Buradalar.
Tamam tamam. Nerede bakayım?
Bir baksana.
Heh. Aa, merhaba kameraman bey. Nasıl yardımcı olayım?
Evet. Biz Selahattin abiyle beraber ortaklaşa girdik bu projemize.
Evet.
Selahattin abim daha detaylı şekilde anlatsın size. Buyur Selahattin abi sen söyle.
Evet. Öncelikle merhaba. Ee, ben e, Selahattin, yanımda da Şerafettin var. Biz kardeşiz. Ee, burada biz pazar tezgahı işletiyoruz efendim. E, dolayısıyla bu vatandaşlarımız ihtiyaç e, ihtiyacı olan vatandaşlarımız gelip buradan ihtiyacını karşılayabiliyor. Kasap yolunda olduğundan dolayı e, ticaretin yaşandığı bir noktadayız efendim. Siz değerli müşterilerimizi bekliyoruz efendim.
Kasap yolu üzerindeyiz. Bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.